Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben önleri arkayı ördüm. Bakın bu şekilde önler ve arkanın uzunluğu eşit olasıya kadar yaptım. Bakın arkadaşlar, arkayı da bu şekilde, kolları 20 santim olasıya kadar ördüm. Kolları 20 santim olacak. Bu şekil yaptım. Şurası da eşit olacak. Benim kolum 1, 2, 3, 4 tane kafesle 20 santim oldu. Dolguyu yaptım. İkinci dolgu sırasında gelerek bakın önden, ön kısmından, önün bu tarafı, siz de o şekilde bakın, sol tarafı oluyor önün. Buradan önden geldim. Sonuna geldiğimde bakın 1, 2, 3 yapıyorduk. Bakın şu 3'ü bir de arkanın bu ilkinden bu şekilde batıyoruz. Tekrar 1, 2. Bakın 5 tane olacak battığımız yer. Pardon, şurasını çekmemişim. İkişer tane başlara. 5 tane oldu.
Hepsini bir çekiyorum. Bir zincir çektim. İşlemimizi aynı modelimizi yapmaya devam ediyoruz. Bu koltuk altına gelesiye kadar örgümüzü örelim. Arka ortasındaki arttırmalarımızı devam ediyoruz. Bir de öndeki arttırmalarımızı devam ediyoruz. Onları bırakmıyoruz. Ta ki boyumuzun ölçüsüne kadar. Bakın burada 3 tane arttırmamı yaptım. Devam ediyorum. Koltuk altına geldiğimde buradaki işlemi orada yapacağım. Evet, bakın koltuk altına geldim. 1, 2, 3 tane kaldı. Bunu 1, 2 yapıyorum. Üçüncüsünü buraya, bir de buradaki önün buraya, ikisini birlikte alıyorum. Tekrar bu şekilde bir tane daha, 5 tane birlikte çekiyorum. Bakın 2, 4, 5. Bir zincir çekiyorum burada. Sıranın sonuna kadar modelimizi örmeye devam edelim. Bakın öbürüne geldim. Tekrar burada 3 tane arttırmamı yapıyorum. 3 zincir, burada 3 defa geçecektim. 3 zincirimi çekiyorum. Tekrar zinciri de trabzan saydığım için 2 tane arttırmamı yapıyorum. Modelimi yapıyorum bakın. Bir zincir, bir atla. Koltuk altına kadar devam edelim. Koltuk altına geldim. Bakın buradan hep 5 tane eksilecek. 1, 2, buraya batıyorum. 3, buraya batıyorum. 4, buraya batıyorum. 5. Bu şekilde bunu sıkılaştırıyoruz. Burada zincir çektiğimiz için bir zincir daha çekiyoruz. Tekrar atlayarak yapıyoruz ve bu ortada artmaya devam edecek. Aynı modeli devam ettiriyoruz. Buradakiler beşer beşer eksilmeye devam edecek. Önde de artmaya devam edecek. Kafesteki eksiltmeyi size göstereyim. Bak, bir zincir çekiyorum. Burada bir kafes kaldı. Buna çıkarmıyorum tığımı. Boşluğa 2, tepeye 3, buraya 4, buraya 5. Bu şekilde tekrar buna batıyorum. Bir zincirle. Bakın dönüşte de aynısını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde eksiltmelerimizi yapıyoruz. Arka ortada arttırmamızı yapıyoruz. Ta ki boyunuz kaç santim istiyorsanız o santime kadar ben 70 santim öreceğim. Bakın bu şekilde ölçüyorsunuz. Arkanın sihirli halkanın olduğu yerden başlıyorsunuz. Buraya kadar ölçüyorsunuz. Benim daha 47 santim. 70 santim olasıya kadar bu şekilde buralarını koltuk altından eksilterek buradan arttırarak örmeye devam ediyoruz. Bakın siz de bunu da göstereyim. Bak bu şekilde eksiltiyorum. Buralar artıyor. Model bu şekilde duruyor ama sonra bu etek ucu düzleşecek. Orasını düzleyeceğiz. Sizin şimdi boyunuza kadar yaparak kaç santimse boyunuz, kaç santim uzunlukta istiyorsanız o şekilde yapın. Bakın Yakası V şeklinde. İki tarafı da eşit olacak. Bu şekilde arkadan ölçerek boyunuzun uzunluğunu yapmaya devam edin. Dediğim gibi buradan 5'er tane eksiltiyoruz. Bakın şu şekilde de dolgularda da yine bak 1, 2, 3, 4, 5, beşer tane beşer tane eksiltmemizi yapıyoruz. Arka ortada arttırmamızı yapıyoruz. Ta ki boyunuzun ölçüsüne kadar. Boyunuzun ölçüsüne kadar örüp gelelim. Son buraları var düzleşecek. Oralarını da birlikte yapacağız. Yani gösterebileceğim bir şey yok çünkü sıralar aynı. Buradan arttır, arka ortasından arttır, buradan beşer tane eksilt. Boyunu örüp gelelim arkadaşlar. Ben boyunu 70 santim arka ortasından etek ucuna kadar 70 santim yaptım. Bakın tam 70 santim ve şimdi burasını bütünleştireceğiz. Koltuk altından bakın bütün örerek şuralarını topladık. 1, 2, 3, 4, 2, 4, 5 tane oldu benim. 5 tane kafes oldu. Burası trabzan. Şimdi artık şu ucu düzleştireceğiz. O yüzden buradan 1, 2 ilmeği bu şekilde çekiyoruz. Bir zincir örüp atlıyoruz. Bu şekilde ortayı da aynı toplama işlemini yapacağız. Bu arka ortasına kadar gelelim. Arka ortasına geldim. Bakın. Burada toplama işlemi yapıyorum. Bir de orta yere batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bakın buradan ortadan ileriye gitmiyoruz. Şu V şeklini düzleştireceğiz. Buradan toplama, baştan ve sondan da eksiltmeler yaparak Döndüm. Bakın. Eksiltmemi yapıyorum. Üçünü bir çektim. Tekrar göstereyim. 3 zincir çekmiştim. Üzerine alıyorum. Boşluğa bir kere çıkardım. Tekrar bir zincir çekerek buradaki yaptığımız işlem devam edecek. Bu başa gelince tekrar size göstereyim. Bakın ortaya gelince de aynı işlem devam ediyor. Bu şekilde eksiltmemizi yapıyoruz. Bunu 5 tane bu şekilde eksiltmemizi yapıyoruz. Sıra sonuna geldim. Bu şekilde eksiltiyoruz. 3 zincir. Bu şekilde sıranın sonunda ve başında eksiltmelerimizi devam ediyoruz. Ta ki buralara bitene kadar. Evet, ben etek ucunu yaptım. Bakın. Eksilterek yaptım. Sonuna geldim. Bakın sonu bu şekilde kalacak. Böyle eksilte eksilte düzleştirdik etek ucunu. Sonunda da şu şekil kalan ilmekleri topluyoruz. Ve ipliğimi burada kesiyorum. Arkadaşlar bu şekilde oldu bakın. Etek ucunda herhangi bir verevlik kalmadı. Burası lastik yapacağımız için düzeliyor. Yani şimdi bu tarafını yapacağım.
Bunu da buradan başlayacağım. Yine söylüyorum, bakın yanlışlık olmasın. Yani buradaki kafes ne kadarsa buradaki kafesi de aynı sayıda yapın. Eksiltirken aynı sayıda olacak bakın kafesler. Ona göre yapın. Yani iki tarafı da aynı olsun. Şimdi buradan başlarken buradaki kafesten buradaki kafes aynı olacak yani. Bunun önden gelmiştik. Bu önü de buradan arka taraftan başlıyorum. Zincir çektim. Aynı yere bu şekilde batıyorum. Bu ortadaki üçüncü olan ilmekti. 1, 2, 3 çekiyorum. Bakın dediğim gibi bu şekilde yapacağız. Şu şeye dikkat edin. İlk başta 3 tane oluyor. Bu şekilde modelimizi devam ediyoruz. Kafeslerle aynı başta ve sonda eksiltmemizi yapıyoruz. Ortada da eksiltmemizi yapıyoruz. Kafesler aynı eşit olsun. Bu şekilde yeleğimizi aynı yapıp öbür tarafında lastiklerine geçeceğiz. Bakın. Bu şekilde olacak önümüzde. Size bunu da göstereceğim. Bakın size bunu da gösteriyorum. Bu şekil. Önünde herhangi bir şey olmuyor. Lastik yapacağız. Ön lastiğini yapacağız. Bu modelimde bakın önde zincir arttırmadım. Bu modelin önlerinde zincir yapmadım. Direkt bakın şu zinciri yapmadım. Direkt buradaki yaparken arttırmalarımı yaptım. Ne kadar arttıysa yani bitesiye kadar arttırmalarımı yaptım. Bu modelim de o şekilde. Bu model V şeklinde yaka artışlı. Bu modelim de düz şeklinde bakın. Sırtta da çok güzel duruyor. Yani ön üst üste binmiyor.
Bakın bu şekilde bu modelim. Aynı örülüşü sadece zincir çekip arttırmadan devam ediyorsunuz kolda. Evet, bu yan taraftakini yapalım. Lastiğini göstereyim. Orasını bitirdikten sonra etek ucu lastiği olacak. Lastiği de ön yüzünden, önden, ister buradan yandan başlayın. İsterseniz önden başlayın. Nereden başlarsanız. Bak, yandan başlayarak trabzan yapıyoruz. Bir sıra. Siz atlamalarını ona göre ayarlayın artık. Yani pardon, şunun içine batıyoruz bu şekilde. Bunun içine batıyoruz. Bakın buraya lastiğini yaparken bu boşluğa, yine şu üçün arasına, bak etek ucundan gelirken bu şekilde batıyoruz. Bir boşluğa, şuraya, tekrar buraya, şu üçün arasına, şekilde, pardon, etek ucunun lastiğini köşeden başlayacağız. Bir önden bir öne o şekilde yapacağız. Yani burasının lastiğini yapacağız. Önden başlayacağız. Bakın önce etek ucunun lastiğini yapacağız. Buraya kadar lastiğini yapacağız. O şekilde başlayın. Yani ben şimdi öbür tarafı yapmadığım için size buradan gösterdim. Yani çok uçlara batmayın.
Mesela şuraya değil de şu içine sağlam olması için bu şekilde etek ucunun lastiğini de istediğiniz uzunlukta yapıp gelelim. Bak batmalar bu şekilde. Buraya boşluğa boşluğa bu şekilde batın. Etek ucunun lastiğini de yapıp gelelim. Hem burasını bitirelim hem de etek ucunun lastiğini yapalım. Ön lastiğiyle kolları kalıyor tek. Etek ucunun lastiğinden sonra buluşalım.